Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz tatlı güzel renklerimle sizlere yepyeni bir modelin anlatımını yapacağım. Kendimce uyarladım. Umarım beğenir dener, sizler de yaparsınız. Kullandığım iplerim oyalı suni ipek iptir. dört katlısı Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet, hemen modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin de yapımına geçelim arkadaşlar. İlk aşaması bu şekilde olacak. Ara yolu. Şuraya da çiçeğimizi yapacağız. Yeşil rengimle zürafamı yaptım. Sizler dilerseniz yazmanızı kendi rengiyle yapabilirsiniz. Şimdi burada dört tane ara yolumu yaptım arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane zürafa boşluğu bırakıp üç zürafa daha yapacağız. Çiçeğimizin tabanı üç zürafa ile başlayacak. üç tane zürafamı yaptım. Geri alıyorum. Şimdi buraya iki bir tepesine kadar geleceğiz. Hemen geri alıyorum. Bu geriye aldığım yere hemen şuraya bir tane kiprik yapıyorum. Hemen şu ayarda kipriğimizi bu şekilde yaptım. Küçük kiprik. Şimdi bunu yukarı doğru geri alıyorum. Şu şekilde geriye aldım. Bu geriye aldığım yere hemen şuraya sıkı iğne yapacağız arkadaşlar. Buraya yedi tane sık iğne sığdı. Sizler e, kendiniz buradaki sayıyı belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu geriye aldığınız yuvanın büyüklüğüne göre. Benim yuvama yedi tane sık iğne oldu. Geriye aldım ipin içine. Hemen şimdi bunu tekrardan dibine şöyle sabitledim. Şimdi buraya ufak bir kiprik yapacağız. Kipriğimizin üzerine çiçeğimizi yapacağız.
Böyle küçük bir kiprik yaptım arasına. Yine aynı şekilde yine bir küçük kiprik yapıp diğer yaprağımızı yapacağız. Şöyle geriye aldığım ipin içine şurayı alırken biraz geriye birazcık bol alalım arkadaşlar. Sanki bu benim biraz sık oldu, hemen hızlıca çektim. Buraya ben sıkı iğne yapacağım şimdi. yedi tane sığdıracağım ki aynı ayar olsun. Hemen buraya da ipimizi sabitliyorum dibine yine. Şimdi bunu yan tarafına batıyorum arkadaşlar. Şöyle dibine kadar iniyorum. Şimdi bunu hemen yan taraftaki zürafamın içine iniyorum. Şöyle ayarını yapalım. Yine yanında bir tane zürafa bırakacağım. Geri alıyorum. Şimdi arada bir tane bıraktım yine. Bir kuyumcu kafesi yapıp içine geri dönüyorum. Bu yukarı aldığım ipin içine beş tane sık iğne yapıyorum. Şöyle düzeltip hemen yanındaki zürafamın içine şöyle iniyorum arkadaşlar. Şu şekilde düzeltelim. Modelimin ara yolu bu şekilde ilerleyecek. Ben bunu ilerleteyim arkadaşlar. Çiçeğimizin yapımıyla geleyim. Yeşil kısmı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Hemen modelimin tamamı da böyle olacak.
Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen ortadaki kipriğimizin içine batarak çiçeğimize başlayalım. Buraya üç tane küçük kiprik yapacağız. Böyle zürafa gibi olacak. Çok küçük olsun. Hemen ilk yaptığım kipriğimin içine geri alıyorum ipimi. Buraya bir tane artırma yapıyorum yanlardan. Şimdi yanlardan artırma yaparak bir sıra daha yapacağız. Burayı bu şekilde hazırladım arkadaşlar. İpimi kesiyorum. Hemen bu, bu rengimi aldım arkadaşlar. Şu ilk zürafamızın içine tutturalım.
Şimdi bunu yan taraftaki zürafama geçerek şöyle yuva oluşturacağız. Şu şekilde biraz kiprik gibi. Şu boyutta arkadaşlar. Hemen yan tarafa da direkt bu şekilde geçiyoruz. Şöyle yuva olarak bu şekilde zürafalarımın içine bu şekilde geçeceğiz. Şöyle boyutları aynı olsun. Hemen son zürafama da geçelim. Şöyle ayarına önce dikkat edeyim, sonra ipimi çekeyim. Bakın burayı bu şekilde yaptım arkadaşlar. Şimdi bu ipimi şu şekilde ilk yaptığım kipriğimin içine geri alıyorum. Şimdi geriye alırken buradaki ipimizi bayağı bir bol bırakacağız. Çünkü içine sık iğne yapacağımız için bu ip çekiştirecek. Bakın şu şekilde biraz ipimi bol tuttum üzerine alırken. Burada ayarını bu şekilde tutturacağız burada. Şimdi her kipriğimin içine, tabi bu ip arada kalacak, beş tane sıkı iğne yapacağız. Bakın bu şekilde beş tane sıkı iğne. Hemen şimdi yandakine direkt geçiş yapıyorum. Şöyle. Şimdi buraya da beş tane sıkı iğne. Aynı bu şekilde yaparak başa kadar geleyim arkadaşlar. Başa kadar geldim arkadaşlar. Bu şekilde ipimi oradan kopardım. Böyle olacak. Şimdi dilerseniz bu şekilde bırakabilirsiniz. Damar yapmayabilirsiniz. Ben sarı rengimle damar yapacağım. Şimdi bu kipriğimin içinden şöyle arka taraftan geçirdim. Şöyle bu ipimi şöyle tutacağız buradan. Bu şekilde tuttum. Şimdi ilk zürafa değil, yandaki zürafama. Şu şekilde. Bakın ilk zürafa değil, yandaki zürafama battım. Aynı yeri tekrardan geri ipimi Geri aldım. Şimdi aynı yere bir sıra daha yapacağız. Tekrardan geri çıkıyorum oradan bu tarafa doğru. Şimdi yandaki zürafama geçiyorum. Şimdi bu yandaki zürafama da bir sıra daha yapacağız. Çift dolayacağız. Birazcık tok olsun diye bu şekilde. Şimdi bunu bakın şu arkadaki ipimi şöyle yukarı doğru aldım. Bunu da şöyle burayı tutturacağız. Burayı tuttururken arkadaşlar ipimizi şöyle aşağı doğru, şunu yukarı doğru çekelim. Bunu da aşağı doğru çekip sıkılayıp buradan keselim. Evet, damarı da böyle olacak. Modelimin tamamı bu şekilde arkadaşlar. Ben şu bir tane daha yapayım. Fiyat bilgisiyle tekrardan geleyim. Bugünkü modelimin de sonuna geldim arkadaşlar. Böyle çok güzel, gösterişli, muhteşem bir oyam oldu. Ben severek hazırladım. Sizler de yapın, deneyin. Siparişlerinizi alın bu güzel modelimle. Bu şekilde. Hemen şöyle duruşuna da bakalım. Bu şekilde duruşu. Şöyle yazmamızın üzerinde duruşuna da bakalım arkadaşlar. Evet, şimdi bu güzel modelime bir fiyat verelim. Ee, bu sıklıkta en az dokuz yüz T L'den başlamalı. Tabi işçiliğinize göre arkadaşlar. Ben size ortalama bir fiyat veriyorum. İşçiliği güzel olan daha üst fiyatlara yapabilir. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.